Evet arkadaşlar, herkese yeniden merhabalar. yirmi sekiz Mart iki bin yirmi bir günlerden pazar arkadaşlar. İzmir yarışlarıyla beraberiz. İzmir ikinci altılı ganyan yarış programıyla beraberiz arkadaşlar. Bülten puanlarımız hazır. Puanların bizde ön plana çıkardığı safkanlarla oluşturduğumuz altılı ganyan tahminimiz hazır. Teklerimiz var. Misli bir kupon oynadık arkadaşlar. Normal bir kupon oynadık. Ufak bir bütçeye göre bir kupon gerçekleştirdik. Bir de geniş kupon şeklinde oyunlarımız mevcut arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone ol tuşuna basabilirsiniz. Bunları arkadaşlar puanlamanın sonunda sizlerle göstereceğim arkadaşlar. İlk ayaktan başlamak istiyorum hemen. Baktığımızda dört beş safkanın arkadaşlar yakın puanlamada çıktığını görüyoruz. Sıralama yapacak olursak iki, üç, dört, beş, altı, yedi ön planda gözüküyor arkadaşlar. Daha sonra bir ve sekiz de var fakat iki, üç, dört, beş, altı, yedi olarak burayı sıralayacağız. Bu koşuyu geçeceğiz arkadaşlar. Günün ikinci ayağına geldiğimizde alternatif tekimizin olduğu yarış üç numaralı Güçlü Kan iki yüz yetmiş puanla baktığımızda puanlamayı arkadaşlar sağ tarafa diğerlerinden önde gözüküyor. Çok fazla yaklaşan bir safkan yok. Bir tek bir numaralı Biçeroğlu var. Sıralama yapacak olursak sonrasında baktığımızda altı, yedi, sekiz, dokuz, daha sonra on bir şeklinde bir sıralama çıkıyor. Daha sonra on iki şeklinde bir sıralama çıkıyor. Fakat üç numaralı Güçlü Kan ufak kuponlara aynı şekilde riski seven arkadaşlara tek olarak önerebilirim bu safkan arkadaşlar. Rakiphanesine geldiğimizde en ciddi ve yakın rakibi bir numaralı Biçeroğlu. Daha sonra sıralama yapacak olursak altı, yedi, sekiz, dokuz, sonrasında on bir şeklinde bir sıralama, daha sonra on iki şeklinde bir sıralama yapacağım. Fakat üç numaralı Güçlü Kan dediğim gibi arkadaşlar puanlamada yüksek gözüküyor. Kazanma ihtimali olabilen bir safkan. Son koşusu ağır kiloyla start aldı. Bugün elli sekiz kiloya düşmüş Gökhan Kocakaya'da atın üstünde arkadaşlar birincilik mücadelesine girmesini bekliyorum. Aynı şekilde bu koşuyu böyle geçiyorum. Sonraki aya geldiğimizde iki yarıştır YouTube'a başlık attığım ve beni yanıltmayan Ökehan yine start alıyor arkadaşlar. sekiz yüz elli puanla yine bankomuzdur, ciddi tekimizdir. Baktığımızda geçti atlar arkadaşlar. Sıralama yapacak olursak bir sıralama veremeyeceğim maalesef. yedi numaralı Ökehan banko diyeceğim. Bu koşuyu böyle geçeceğiz. Tekrardan kazanmasını bekliyoruz arkadaşlar. Bu koşuyu böyle sıraladık. Sonraki aya geldiğimizde Kardeşcan beş yüz elli puanla yine bankomuzdur, tekimizdir arkadaşlar. Yine kazanmasını bekliyoruz. Rakiphanesine geldiğimizde arkadaşlar çok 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 sonra bir numaralı Baba İsmail Daha sonra üç numaralı Ertemiz, beş numaralı Oğlum Serkan, iki numaralı Top Belalı Tumbul şeklinde bir sıralama çıkıyor. Fakat Kardeşcan yine her zaman geçtiği safkanlar yine kazanması normal sonuç olacaktır arkadaşlar. dört numaralı Kardeşcan beş yüz elli puanla yine bankomuzdur. En yakın ve ciddi rakibi bir numaralı Baba İsmail. Bu safkanda koşu görmedi. Bayağıdır koşmuyor, start almıyor fakat Halis Karataş üstünde arkadaşlar, bakacağız, yarın izleyeceğiz. Tabii ki Kardeşcan tekimizdir, bankomuzdur. Burayı da böyle sıralıyoruz. Sonraki aya geldiğimizde yine baktığımızda arkadaşlar dört beş safkanın eşit olduğunu görüyoruz. Fakat ekürülerden üç ve iki numaralı safkanlar gruptan üstün arkadaşlar. üç yüz elli puanla favorimizdir. Rakip yazacak arkadaşlar bir, daha sonra baktığımızda sırasıyla altı, sonrasında yedi, dokuz, daha sonra on şeklinde bir sıralama vereceğim. Bir de var aynı şekilde söylemiştik arkadaşlar. Sıralama yapacak olursak tabii ki üç numaralı Heart of Steel, iki numaralı Fire of Watt ekürü arkadaşlar kazanmaları normal sonuç olacaktır. Rakiphanesine geldiğimizde sırasıyla bir, dört, altı, yedi, daha sonra dokuz, on şeklinde bir sıralama vereceğim. Günün son ayağına geldiğimizde iki safkan ön planda gözüküyor. Fakat bunların da rakipleri var arkadaşlar. Aynı şekilde beş numaralı Lord Admiral iki yüz altmış puanda, daha sonra dört numaralı Muammer Bey iki yüz kırk puanda önde gözükse de arkadaşlar rakipleri tabii ki var. bir numaralı Grim, iki numaralı Overglods, daha sonra baktığımızda altı numaralı Eli var, sekiz numaralı King of Dakman, daha sonra on iki numaralı Lider şeklinde bir sıralama yapacağım. Yeri olanlar üç ve yediyi de ekleyebilir arkadaşlar. Bu koşuyu böyle özetleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar altılı ganyan şablonumuza geliyoruz. Daha sonra küçük altılı, geniş altılı ve misli altılı şeklinde oyunlarımız da var aşağıda görüldüğü üzere. Şimdi altılı ganyan tahminimize geldiğimizde, şablonumuza daha doğrusu geldiğimizde ilk ayak iki, üç, dört, beş, altı, yedi şeklinde sıraladık. Gün ikinci ayak üç numaralı Güçlü Kan gruptan ayrılmış bir safkandı. En yakın ve ciddi rakibi bir. Daha sonra sırasıyla diğerleri de arkadaşlar. Gün üçüncü ayağı yedi numaralı Ökühan yine geçtiği atlarla yine tekrardan piste çıkıyor arkadaşlar. Yine kazanmaya çıkacak tekimizdir. Dördüncü ayak dört numaralı Kardeşcan yine Türkiye'nin teki çıkacaktır. Tabii ki bizim de tekimiz arkadaşlar. Aynı şekilde yine kazanmasını bekliyoruz. Beşinci ayak üç numara Ekürüler ön planda dedik arkadaşlar. En ciddi rakibi bir, altı, yedi, dokuz, daha sonra diğer safkanlar şeklinde sıraladık. Günün beşinci ayağı, günün son ayağı beş, dört, Az bir farklı önde olsa da rakiphanesinde bir iki altı sekiz on iki, daha sonra üç yedi şeklinde bir sıralama verdik arkadaşlar. Şimdi şöyle bir ufak bir altılı ganyan tahmini paylaşacağım arkadaşlar sizlerle. on dört lira toplam tutarı. İlk ayak iki üç dört beş altı yedi, ikinci ayak Güçlü Kan tek, Ökehan, üçüncü ayak tek, dördüncü ayak Kardeşcan tek, beşinci ayak bir üç altı yedi dokuz, son ayak dört beş bir iki altı sekiz on iki şeklinde sıraladık. on dört lira gibi bir cazip bir e, tutarı var arkadaşlar. Bunu küçük altılı olarak oynadık. Geniş altılıya geldiğimizde yine ilk ayak iki üç dört beş altı yedi. Bu sefer ikinci ayakta rakiplerini yazmışız arkadaşlar. üç bir altı yedi sekiz dokuz on bir on iki şeklinde. Günün üçüncü ayağı Ökehan yine tek arkadaşlar. Dördüncü ayak Kardeşcan yine tek. Beşinci ayağı çakmışız, doldurmuşuz arkadaşlar tabiri caizse. Günün son ayağı yine dolu şekilde bekleyeceğiz. Bu kupon tutarı da iki yüz yetmiş liradır arkadaşlar. Ufak altılı, geniş altılı gibi ayırdım arkadaşlar. Şimdi bir de misli altılımız var. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Yararı faydası olur diye düşünüyorum. İlk ayak iki üç dört beş altı yedi gene ayırmadık. İkinci ayak üç tek, üçüncü ayak yedi tek, dördüncü ayak dört tek, beşinci ayak üç tek, son ayak beş dört bir iki altı sekiz on iki şeklinde sıraladık. Toplam tutar arkadaşlar iki küsür liraya denk geliyor. iki lira küsür arkadaşlar, evet yanlış duymadınız. Bu da misli altılımız arkadaşlar. İlk ayağa geçtiğimiz takdirde ikinci ayak üç numaralı Güçlü Kan. Bülten puanlamasında ayrılmış bir safkan dedik. Kazanması normal sonuç olur. Ökehan üçüncü ayak geçti atlarla tekrar koşuyor arkadaşlar. Yine kazanmaya çıkacaktır dedik. Dördüncü ayak Kardeşcan Türkiye'nin teki çıkacaktır. Onu da tek verdik arkadaşlar misliye. Beşinci ayak üç numara Ekürüler iki üç ön planda dedik. Bunların kazanması da normal sonuç olur. Son ayağı dört beş bir iki altı sekiz on iki şeklinde sıraladık arkadaşlar. iki küsür liraya da bir misli oyunumuz var. Normal oyunumuz var. Bir de geniş oynadığımız altılımız var. Ayrıyetten altılı ganyan şablonumuzu da paylaştık bu şekilde arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone ol tuşuna basabilirsiniz. Herkese şimdiden bol şanslar diliyorum.